Malum Süper Lig'de ilk yarı tamamlandı değerli izleyenler ve Fenerbahçe'de ilk yarıyı 39 puanla ikinci sırada tamamladı. Birazdan futbolcu özelinde de elbette ilk yarı değerlendirmesi yapacağız ama ben yorumcularımdan öncelikle bir genel yorum rica edeyim. Cem Hocam, yine size döneceğim. Fenerbahçe sizce ilk yarıyı nasıl tamamladı? Başarılı mı, başarısız mı? Şundan dolayı soruyorum. Aslında çok enteresan ve çok hareketli bir ilk yarı geçirdi. Yani teknik direktör değişimi yaşandı, başkan değişimi yaşandı, yeni transferler, yeni bir sistem <clears throat> ve gelinen noktada 39 puanla ikinci sırada bitirmesi Fenerbahçe'nin sizce nasıl yorumlanmalı?
Fenerbahçe uzun yıllar sonra 2005-2006 yılından sonra bugüne kadar gelen süre içerisinde namağlup ilk devreyi lider bitiren önemli bir seneyi geçti. Ve bu yüzden de Fenerbahçe'nin ilk devreki kağıt üstünde bakıldığınızda genelde başarılı olduğunu söylememiz lazım. İkinci, yani Fenerbahçe kulübünde, Fenerbahçe camiasında ikincilik hiçbir zaman bir başarı değildir ama bu ortamda ikinci olarak <laughs> bitirmesi, ligi namağlup bitirmesi başarı olarak ben görüyorum. Kaldı ki Fenerbahçe aşağı yukarı Domenico Tedesco'nun geldikten sonra hakkını da vermek lazım. Yani çok önemli bir saha dışındaki gelişen organizasyonlar olsun, saha dışında gelişen olaylar olsun. Bir sürü olayların içinde kalan ve de anlaşmış olduğu başkanın değişmesi, yönetimin değişmesi, oyuncular, geldiği maç, kadro, kendisinin kurmadığı bir kadro, zorluklar içerisinde olan bireysel futbolcuların performansları, bunların hepsinin Sayın Saadettin Saran geldikten sonra, başkan olduktan sonra da bir karar vermesi gerekiyordu sevgili Ezgi. En önemli karar da bence Tedesco'yu takımın başında tutarak, takımın başında olmasını kararını vererek yönetim kuruluyla beraber önemli bir adım atmış olduğunu düşünüyorum.
Ki kimse böyle bir karar beklemiyordu.
Beklemiyordu. Bir sürü arkadaşlarımızın isimleri hep spekülasyonları çok dolaştı ortalarda.
Evet.
Ama bence evet, Domenico Tedesco'ya şöyle bir yaklaşımda bulundu. Ben sana güveniyorum, inanıyorum. Senin performansına, başarılarına, gidişatına bakacağız. Ona göre de bir değerlendirme yapacağız. Yani tırnak içerisinde bu düşünce minvalinde Domenico Tedesco ile yola çıktı. Domenico Tedesco yola çıktı. İlk Trabzon maçı, arkasından Kasımpaşa maçı, arkasından işte gelen diğer maçlar ve bu maçlarla beraber takımın içerisinde kolay değil. Bütün oyuncuların hepsinin kendine göre bir egoları ve kendine göre de bir futbol anlayışları var. Herkes de hepsi de oynamak istiyor ama bu oyuncuları bir arada tutmak, bir arada kullanmak, bir arada devam etmek, bunlar önemli teknik direktör hamleleri diye düşünüyorum. Kaldı ki bu süre içerisinde ligdeki performansına baktığımız zaman, özellikle şu son Beşiktaş maçını çıkardığımızda ben Domenico Tedesco'nun başarılı olduğunu düşünüyorum.
Her şeyden önce bir teknik adam, özellikle büyük camiaların teknik adamlarında şu duruşu da benim için önemlidir. <clears throat> İnsanlara yaymış olduğu elektrik, ortaya koymuş olduğu o vücut dili, tavır, konuşma, üslup, maç sonrasındaki yorumlar, futbolcular hakkındaki konuşmalar, genel futbol kamuoyuyla ilgili yorumlara baktığımız zaman da hepimizden burada çok olumlu şeyler söylediğimizi de hatırlıyorum. Özellikle maçtan sonraki bir futbol maçındaki sonrasındaki yorumları bizi çok tatmin etti, çok doyurduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aşağı yukarı bir senenin üzerinde bir süre içerisinde Jose Mourinho ile vakit geçirmiş olan bir Fenerbahçe'nin maç sonraki konuşmalarıyla, açıklamalarıyla Domenico Tedesco'nun yapmış olduğu açıklamaları bir mukayese ettiğinizde daha doyurucu.
Hakem ve rakipler hakkında hiç konuşmadı.
Evet, <clears throat> hiç konuşmadı. Şöyle ki yani siz <clears throat> Jose Mourinho'ya bir şey sorduğunuz zaman o istediği cevabı veriyor. Şimdi siz Tedesco'ya sorduğunuz zaman o sizin istediğiniz cevabı veriyor. Dolayısıyla da böyle bir futbol görüşü, futbol kafası olan bir insan. Bu hepimiz açısından özellikle futbolla ilgilen bizim futbol adamları arkadaşlarımızın hepimiz aramızda konuşmuş olduğu şey bu minvalde. Tedesco'nun <clears throat> özellikle <clears throat> çok pardon, saha içerisindeki oyunu bulma, yani kafasındaki Fenerbahçe oyunu oynatmaktan daha ziyade Fenerbahçe'nin elindeki oyunculara bir model bulmak için biraz süre aldı. Ama bunu oturttu. Dinamo Zagreb maçındaki bir hepimizin gelgitli bir 11'ini yapmış olmasıyla beraber ve maçı da kaybetmesiyle beraber onun üzerine çok koyarak devam eden bir Tedesco modelini söylememiz lazım. Performanslara baktığınızda yavaş yavaş hem oyunun performansı hem de oyuncuların performansının yükseldiğini de görüyoruz açıkçası. Burada tabii bazı oyuncularla ilgili soru işaretleri yok mu? Var. Bazı mevkilerde soru işaretleri yok mu? Var. Sakatlıkların getirmiş olduğu bazı belirsizlikler yok mu? Var. Bunların hepsi bence atlatılabilecek şeyler. Bu yüzden de şu anda herkesin beklentisi 2-3 tane çok ana temel transferlere ihtiyaç var. Tabii bu da enteresandır. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani 130 tane futbolcu transfer etmiş olan bir Fenerbahçe yıllardan aşağı 2018'den beri 12 <coughs> tane teknik direktörle çalışmış olan bir Fenerbahçe'nin hala önümüzdeki bu ilk ara transferden medet ummaya çalışıyoruz. Bu da ilginç bir absürt gibi bir şey diye söyleyebiliriz aslında.
Peki birazdan transferleri ve oyuncu performanslarını da konuşacağız ama hemen Murat Özbostan'dan da şöyle bir genel Fenerbahçe değerlendirmesi rica edeyim ilk yarıya dair.
Yani Cem abinin dediği gibi yani sıkıntılı başladı lige. Mourinho ile başladı. Mourinho tartışmaları filan derken Bir oraya savruldu, bir buraya savruldu. Sonra hocanın gidişi, seçim olması filan. Yani bir sürü şey yaşadı Fenerbahçe bu süreçte. Son olarak da biraz önce ifade ettiğimiz gibi Sayın Başkan'ın özel hayatıyla ilgili yaşadığı durumlar oldu. Yani oldukça böyle tuhaf bir ilk yarı geçirdi diyebiliriz. Yani çok huzurlu geçirdiğini söyleyemeyiz. Zaman zaman huzurluydu. Yani hoca tabii genç bir hoca. Yani gelişiyle beraber şu yorumlar da yapıldı. İşte stajyer çok genç, Fenerbahçe'yi bu mu çalıştıracak, ne olacak?
Beklenti çok düşüktü.
Yani evet, böyle tür yorumlar da yapıldı ama ben bunları biraz artık şey görüyorum. Yani çok da böyle doğru bir yaklaşım tarzı olarak görmüyorum. Yani hani böyle derler ya, tribünlere oynamak, işte abonelere oynamak filan diye değerlendiriyorum biraz şey almak açısından. Sonuçta şu an bulunduğu konum itibariyle Fenerbahçe evet yani başarılı tabii ki lider değil. Lider değilsen biz başarılıyız da diyemezsin ama daha oynanacak bir başka bir bölüm var. Başka bir sahne var. İlk perde kapandı. Oyunun bir de ikinci sahnesi var. Ve burada şu anda 3 puan geride. Dolayısıyla da çok da kötü böyle bir analiz yapamayız. Bu kadar.
Aslında bu çalkantılara rağmen bu puanın alınmış olması başarı olarak gözüküyor.
Evet. Yani ve yeni bir hocanın gelip süreci başlatması, işte oyuncuların önce bir tedavi edilmesi, yeni yönetimin gelmesi, yeni yönetimin geldikten sonra biz acaba paralarımızı alamayacağız diye yabancıların yaşadığı tedirginlik, yerli oyuncuların işi gücü bırakıp maç aralarında kongreyi telefonlarından, soyunma odalarında izlemeleri filan, işte Samandıra'da yapılan terapi toplantıları filan derken, yani Mert Hakan'ın tutuklanması, bahis operasyonu, şike operasyonu bakıldığında bir sürü de şey, yani kadro dışılar, bunu eleştirenler oldu, destekleyenler oldu.
Kadro dışılar.
Ya bayağı da bir şey yaşanmış. Böyle alt alta yazdığımız zaman Fenerbahçe'nin ciddi manada ilk yarıda hem saha hem saha dışı bir sürü olayı var, vukuatı var.
Evet. Yani futbolcuları sahaya odaklamak da çok zor böyle bir ortamda.
Yani yaşadığı şeyler var. Evet. Şimdi Kerem'in sözleşmesi bile konuşuldu günlerce, değil mi? Yani işte kulüpte şöyle yapmış, diğer tarafla böyle yapmış filan. Yani bunları bir araya getirdiğimizde bu kaliteli kadro ve yeni hocasıyla bence ilk yarıyı iyi, iyi tamamladı. Yani kötü diyemeyiz bunun için. İkinci yarıdan umutlu mu? Umutlu. Tabii bu ikinci yarıda işte birazdan konuşuruz. Transferler ne olacak? Bazı oyuncular kalacak mı, gidecek mi? Yani son Beşiktaş maçına baktığımızda hayal kırıklığı uğratan oyuncular var. Performansları düşük oyuncular var. Belki ligin yorgunluğu olabilir, Avrupa'nın yorgunluğu olabilir. Ama sonuç itibariyle taraftarın istediği tek bir şey var. Yani artık tek şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk. Yani varsa yoksa en büyük hayalleri, umutları bu. Tabii geçmiş yıllarda biraz sokaktaki Fenerbahçe taraftarı ya da eşimiz, dostumuz, yanımızdaki insanlar Daha böyle bir umutsuzdu. Ya bizden bu sene de bir şey olmaz. Biz bu sene de şampiyon olamayız modundaydı. Ama bu şu anda biraz kırılmış durumda. Yani biz de olabiliriz, biz de yapabiliriz. Bak Talisca'nın formu bayağı yükseldi. İşte başkan Charlotte'u getirecek. Bu Charlotte'un transferini bitirebilir. İşte Samsun'dan <laughs> Musaba'yı aldık da açıklanmadı ama onu da konuşuruz.
Onu da birazdan konuşuruz.
O bayağı böyle bir gerilim dolu bir açıklamalar var, şeyler var.
O da enteresan bir duruma geldi. Evet.
Fenerbahçe sessiz de Samsunspor'un bayağı bir kızgınlığı var.
Evet.
Hocasının da, başkanının da. Böyle bir durumda var. Etik mi değil mi? Bu da çok tartışılıyor şu anda. Yani özetle iyi yerde bitirdi bence. Yani iyi yerde bitirdi ama Trabzon'un kadro yapısı ve çok güçlü bir, çok zorlayamadı orayı. Zaman zaman zorladı. Beşiktaş zaten o bambaşka bir boyutta. Onun bir sürü olayları, şeyleri var. Yani iki tane takım üzerinden gitti.
Onu zaten ayrıca konuşacağım.
Eğer Galatasaray'ı yenseydi lider olacaktı ve belki ilk yarıyı lider bitirme fırsatı vardı. Bunu kaçırdı. Bence Tedesco'nun en büyük eksikliklerinden bir tanesi zayıf not yazabileceğimiz o maçtaki performansıdır. Ama derbide kazandı. Genel olarak ben iyi not veriyorum. 7 veriyorum hatta. 10 üzerinden 7 veriyorum.
Hocam siz kaç veriyorsunuz 10 üzerinden?
Ben de 7-8 veririm. Yani bu kadar olumsuz, yani bu kadar olumsuzluklara rağmen böyle bir teknik direktör modeli sunması ve Fenerbahçe gibi bir camianın da bu çalkantıların içerisinde bu duruşu sergilemesi bence başarı.
Yeni bir teknik direktör için de 7 iyi puan diyebiliriz. Şimdi bir barkomuz var. Onu rica edeceğim arkadaşlarımdan.